Millet selamun aleyküm. Bugün konumuz temizlik. Araba sanayiden geldi. Ali içi nasıl kokar? Berbat. Sigara içmişler abi vicdansızlar. Sanayidekiler değil, eski sahipler. Şöyle bir göstereyim size. Deriler kirlenmiş. Buralar lekelenmiş. Koltuklar, sarı koltuklar siyaha dönmüş. En son bunu akşam yıkamış. Paspaslar berbat. Kapı içleri berbat. Tavan komple lekeli. Arka koltuk, yerler. Her yer mafi malum. Haliler. Stepnenin buralar. Her şey berbat ötesi arkadaşlar. Bir de motora bakalım. Motor yağ pas içinde. Hiçbir şey yapmıyor. Neyse. Olacak mı bu Yavuz?
Allah'ın izniyle yapacağız, olacak.
Hadi bakalım. Arkadaşlar arabamızın da son hali bu. Temizlikten sonra. Temizlik harika bir şey ya. Öyle mi Yavuz?
Aynen abi. İlk günkü gibi pırıl pırıl.
Deminki lek.
Aynı beni gibi tertemiz.
Nasıl?
Aynı beni gibi tertemiz.
Ama baksana hiç duramıyor. Sade tuçanı temizliği, ağzını temizliği.
Hadi pompalar ya. Hiç duramayız.
Sade, sade pompala. Bir tikine durabilse var ya. Bir maşallah yazın altına. Bir maşallah yazın.
Yer zeminlerinden şeyine kadar Yavuz Usta arabayı ilk günkünden biraz daha iyi yapmaya çalıştı. Bir de motoru atsana.
Yavuz patron demek istedin değil mi?
He, C E O, C E O.
Yavuz patron demek.
C E O, C E O. Bagaj karanlıktan aydınlığa. Her şey pırıl pırıl. O sigara kokusundan, dumandan, isten, tozdan. Mustafa kardeşim de dedi bu temizlik bana sardı. <laughs> O da girdi arabaya. O öyle olmaz Mustafa. Biraz daha ıslak çalışman lazım. Yanına bir su kovası al. Şu su kovası var ya, onu su doldur. Öyle devam et. O su kovası da. Geleyim mi Yavuz?
Gel tabii ya.
O halan yesin muşmula.
Nektarı da olabilir ha.
Nektarı da yiyebiliyor. Maşallah subhanallah. Temizlik imandandır.
Evet. Şekil A'da göründüğü gibi.
Patron, C E O, M E O fark etmez. Ha buraya baksana. Maşallah. Yerleri de paspası değil. Korkuyorum ama bu bordu taşlarını da edecek ya.
Kaldırımı da yıkacak ya.